Milat Bey.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, Makine Mühendisliği Kulübü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ar-Ge ve üretim departmanlarından birbirinden deneyimli mühendislerimize soru cevap videosu çekiyoruz. İlk olarak yanımızda Özge Hanım var. Özge Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Özge Bulut. Gazi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunum. 2 yıldır özel sektörde üretim planlama departmanında çalışıyorum.
İlk sorum, mühendislik erkek işidir dendiğinde bunun sizde uyandırdığı düşünceler ve duygular nelerdir?
Çok cinsiyetçi bir yaklaşım olduğuna inanıyorum. Mühendislik bu konuda yeteneği ve ilgisi olan herkesin yapabileceği bir iştir. Kadın veya erkek diye ayrım yapılması doğru değildir.
Kendinizi sektörde özgür hissediyor musunuz? Toplumsal baskı sizde mesleki deformasyona sebep oluyor mu?
Kendimizi özgür hissetmiyoruz. Özellikle cinsiyetçi yaklaşımlardan kaynaklı özgür hissetmiyoruz. Yaklaşık dediğim gibi 2 yıldır burada çalışıyorum. Birçok şeyde kendimi geri plana çektiğim nokta oldu. Özellikle giyim, kuşam, işte makyaj vesaire konularında. Üretime girdiğiniz anda bir şeylere daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. İnsanların size bakışının daha farklı olmaması adına. Bu çok önemli ve ister istemez bir süre sonra algınız değişiyor ve bunu giyinmeyeyim, bunu sürmeyeyim gibi bir algıya girmiş oluyorsunuz sizi zorlamaları sonucunda diyebilirim. Farklı nasıl özgür hissetmiyoruz? Kadın olarak bir yönetici pozisyonunuz varsa özellikle erkekler kadından emir alma konusunda çok ciddi bir sıkıntı yaşıyorlar. İstemiyorlar, buna karşı koyuyorlar, tekrar karşı koyuyorlar. Ta ki bir üst amiri artık bunun yanlış olduğu ve böyle yapmaması gerektiği konusunda uyardıktan sonra belki bir şeyler değişiyormuş gibi görünüyor. Ama içsel olarak yine bunu öyle düşünmüyorlar, içselleştirmiyorlar. Bakışları çok fazla da değişmiyor.
Üçüncü sorumuzda tekrar üniversite sınavına hazırlanıyor olsanız mühendisliği tercih eder miydiniz?
Evet ederdim. Çok severek yapıyorum. Yeteneklerimin de bu konuda gerçekten elverişli olduğunu düşünüyorum. Yani severek yapıyorum. Başarılı olduğum için de daha da sevmeye devam ediyorum. O yüzden tekrar hazırlansaydım yine seçerdim.
Sinan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Sinan Özen, Kocaeli Üniversitesi Elektronik Haberleşme Mühendisliğinden 2019 yılında mezun oldum. Aynı zamanda da 2020 yılında da Kocaeli Üniversitesi Elektronik Haberleşme Mühendisliği'nde yüksek lisansa başladım. Şu an da bir Ar-Ge merkezinde görüntü işleme yapay zeka yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Aynı zamanda da Kocaeli Üniversitesi'nde öğrenciyim.
Mühendislik erkek işidir dendiğinde bunun sizde uyandırdığı düşünceler, hisler nelerdir?
Şöyle ki hani mühendisliği veya diğer meslek dallarını sadece bir cinsiyete yani yıkmak doğru olmaz. Her iki cinsten de kadın veya erkek fark etmeksizin endüstride ve akademide çok başarılı arkadaşlarımız var, çalışan Cinsler, farklı cinslerde insanlar var. Bu sebeple sadece bir cinsiyete bunu yıkmak doğru değil.
İkinci sorumuzda tekrardan seçme şansınız olsa üniversite döneminde mühendisliği seçer miydiniz?
Evet, seçerdim. Mühendislik aslında bir sorunu çözmeye dayalı bir meslek grubu olduğu için, yani bir yenilikçi bir meslek dalı olduğu için, ben de yenilikçi bir alanda çalıştığım için, yapay zeka alanda çalıştığım için bundan zevk alıyorum. Bu sebeple de tekrar seçerdim. Ve yaptığımız işlerde sorunlarla da karşılaşıyoruz. Gerek yazılımda olsun, gerek ürün çıkartırken olsun. Bu sorunların da üstesinden geldiğimizde bu bana zevk verdiği için tekrardan seçerdim mühendisliği.
Merhaba, ben Birant. Mamur Teknoloji firmasında Ar-Ge bölümünde yapısal tasarım mühendisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık bir yılı aşkın süredir bir deneyimim var bu firmada.
Mühendislik erkek işidir dendiğinde bu sözün size hissettirdikleri ve aklınıza gelen düşünceler nelerdir?
Hani kesinlikle iğrenç bir yaklaşım olduğunu <laughs> düşünüyorum bunun. Yani herhangi bir mesleğin erkek ya da kadın diye ayrıştırılması çok yanlış buluyorum. Yani gerçekten böyle bir şey varsa eğer ben mesleği bırakmayı bile düşünürüm yani. Hani böyle bir çirkin bir durumun içerisinde barınmak istemem açıkçası.
Bir diğer kritik sorumuz da tekrar seçme <laughs> şansınız olsa mühendisliği tercih eder miydiniz?
Ederdim. Şöyle diyeyim, ben teknik lise mezunuyum aslında. Orada uçak bölümünde okudum. Arkadaşlarım şu an uçak teknisyeni olarak çalışıyorlar. Çoğu arkadaşım. Aslında şu anda benden daha iyi maaşları var. Ama ben o zaman da bunu bile bile mühendisliği tercih ettim. Diyeceksiniz niye? <laughs> Sebebi şu, yani maaş kısmı eğer çok ciddi maddi sıkıntılar barındırmıyorsa insan hayatında, yani zamanla aşılabiliyor mühendislik ya da yönetime daha yatkın olan bölümlerde. Ben biraz daha teknik ve kültürel anlamda, yani bir üniversite, daha ileri seviye bir eğitim bunları da katıyor insana. Bu şekilde kendimi geliştirmek, ilerletmek istedim ve mühendisliğin de bana bunları kattığına inanıyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Barış Öz, 88 doğumluyum. Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği mezunuyum. Yüksek lisansımı İTÜ Makine'de bitirdim. Şu anda da Yıldız Kontrol Otomasyon'da doktora eğitimime devam ediyorum.
Mühendislik erkek işidir dendiğinde bu söylemin sizde uyandırdığı düşünceler ve hisler nelerdir?
Daha çok nefret <laughs> uyandırıyor bende böyle bir şey. Gayet seksist bir bakış açısı. Ama maalesef Türkiye'de de geçerli bir söylem. Gerek işte makine mühendisliğinde ustalarla çalışma konusunda olsun genellikle hep erkek tercih edilir. Keza işte harita, inşaat gibi saha işlerinde de öyle. Ama ben bu fikre katılmıyorum şundan ötürü. Kadın her zaman erkeğe nazaran çok daha düzenli, çok daha sabırlı ve sistematik iş yürütmesini bilen insanlardır. O yüzden Erkeklere nazaran çok çok daha iyi mühendisler var. Hem teknik mühendislik anlamında hem yazılımcılık anlamında eğer ki bir pozitif ayrımcılık yapılması gerekiyorsa kadınlara yapılmalı diye düşünüyorum.
Tekrardan seçme şansınız olsa mühendisliği tercih eder miydiniz?
Büyük ihtimalle 100 kere daha dünyaya gelsem 100 kere daha mühendisliği seçerdim. Şundan ötürü o da pozitif bilimlere inanan bir insan olarak her zaman yaratmanın getirdiği haz çok büyük. Başka hiçbir şeyde bulamıyorum bunu. Zaten birazcık da o nedenle o daldan bu dala, bu daldan o dala atladım. Ama evet, yani 100 kere de gelsem 100 kere yine mühendisliği seçerdim.
Ve sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. 1981 doğumluyum. 2004 yılı Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliğinden mezun oldum. Aynı üniversitede elektrik makineleri güç elektroniği üzerine 2006 yılında yüksek lisansımı tamamladım. 2006 yılından itibaren Türkiye'nin en büyük beyaz eşya üreticilerinden birinde yaklaşık 10 yıllık süren bir beyaz eşya Ar-Ge ve ürün geliştirme mühendisliği geçmişim oldu. 2016 yılında da yine Kayseri merkezli şu anda içinde bulunduğumuz firmamızda elektronikten sorumlu Ar-Ge yöneticisi olarak görev alıyorum. 2018 yılında eş zamanlı olarak da doktora sürecimi yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nde ev tipi indüksiyonlu ocaklar üzerine tamamlamış oldum. Şu anda Esenyurt Üniversitesi'nde yardımcı doçent doktor olarak eski ismiyle doktor öğretim üyesi olarak görevime devam ediyorum. Haftanın bir ya da iki günü. Eş zamanlı olarak da yine bu Ar-Ge merkezinde elektronikten sorumlu yönetici olarak çalışmaya devam ediyorum. Yani kısmet oldu. Eş zamanlı iki tane keyif aldığım işi yapma şansım oldu. Yaklaşık 17-18 yıllık bir tasarımcılık geçmişim bir taraftan da akademik olarak desteklenmiş oldu. Bu şekilde devam ediyorum.
Mühendislik erkek işidir dendiğinde bu söz karşısında sizde nasıl bir düşünce oluşmakta ve neler hissetmektesiniz?
Bence çok şey bir cümle, üzerine çok düşünülmemiş bir cümle. Çünkü mühendislik bir kere çok basit ve kaba hatlarıyla hangi mühendislik? Yani tanımı o kadar geniş olan bir alandan bahsediyoruz ki arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle de düşünmeyelim. İşte makine mühendisliği, elektrik, elektronik, endüstri mühendisliği gibi bölmekten ziyade bırakın böyle farklı bölümleri, bir tek benim mensup olduğum elektrik mühendisliğini dahi düşünsek altında en az 20 tane farklı alanın, çalışma disiplinin olduğu bir kavramdan bahsediyoruz. Bir kısmı belki bayanlara daha çok yakışıyor, bir kısmı erkeklere daha çok yakışıyor gibi gözükebilir. Ama mühendislik denince konumlandırdığınız şey şuysa eğer, kafasına bareti giyecek, sahada dolaşacak ya da işte Eline çantasını alacak, montaj hattında gezecek adam geliyorsa aklınıza, aklınıza gelen mühendis tanımı doğru değil zaten. O değil mühendis. O bizim ülkemizde biraz öyle algılanıyor. Haliyle matematiği, fiziği kuvvetli insandır. Türkçesi mühendisin arkadaşlar, hendese bilen insan demektir. Hendese, geometri ve matematik eski dilde. Geometri ve matematik biliyorsak, temel stratejimiz bu rasyonel bilimlerle ilgilenmekse orada zaten cinsiyetçilik yok. Yani matematiğin ve fiziğin üstün olduğu, üstün tutulduğu bir kavram içerisinde cinsiyet yok ki. Ne olacak, ne bekliyoruz mühendisten? Efendim işte formenle ya da teknisyenle ya da işte mavi yakayla diyalog kurarken sesi daha yükselen adam mı? Algı oysa yanlış bir algı. O algının yıkılması lazım. Yani kesinlikle böyle bir cümleye katılmıyorum demiş olayım. Bence mühendis arkadaşlar da daha da aslında birazcık bunu eşim biraz kabaca buluyor ama ben bunu da söylemekten gurur duyuyorum. Mühendis arkadaşlar, mühendislik okuyan arkadaşlar sizler gibi ya da mühendis olmuş insanlar mühendis olmak istedikleri için mühendis olmuşlardır. Başka bir şey olmak isteseler onu da olurlardı zaten. Biz tercihimizi bu yönden dolayı seçtiğimiz için olduk. Bu keyif verici bir şey. Yani bizim önümüzde bir sürü alternatif vardı. Biz bunu tercih ettik. Hayat şartları bizi oraya itmedi. Çünkü zor olanı biz yapabiliyorduk. Bu zor bir şey. Kolay değil. En çok parayı mühendise vermezler. En mesleki anlamda tam doğru kelimeyi bulamıyorum ama karizmatik adam mühendis değildir. Ama işi o yapar. Yani çok keyiflidir. Yani mühendis olmaktan dolayı ayrıca son derece gurur duyuyorum. Yani şuna da katılmıyorum. Hem erkek işidir hem kadın işidir. İnsan işidir mühendislik. Kim bundan keyif alıyorsa, kim mühendis olmakla kendini mutlu hissediyorsa onun işidir.
Tekrar seçecek olsanız üniversite zamanlarına döndüğünüzde mühendisliği tercih eder miydiniz?
Çok güzel bir soru. Bu soru hepimizin kendine ısrarla sorduğu sorudur zaten. 2099 yılında ben üniversiteye girdim arkadaşlar. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Beşiktaş kampüsüydü. Hemen yan komşumuz mimarlardı. Diğer tarafta makine mühendisleri, inşaat mühendisleri, uluslararası ilişkiler okuyan arkadaşlar. Sanat tasarımı vardı. Benim hazırlık okuduğum bölümün üst tarafında da sanat tasarımı vardı. Hep kendime şunu demişimdir. Bir daha hayata gelirsem müzisyen olurum demişimdir. O dönemler için. Sonra zaman içinde şöyle bir şey geliştiğini hissettim ben. Keyif almaya başladım yaptığım işten, mühendislikten, ortaya bir şey koymaktan. Bunu şöyle düşünün bakın. Biz burada ne iş yapıyoruz? Bir Ar-Ge merkeziyiz biz. Yaptığımız tasarımlar hemen yan tarafımızda üretiliyor. Paketleniyor ve %95 oranında yurt dışına satıyoruz. Bu nasıl bir keyfe benziyor biliyor musunuz? Bir evimiz var. Evde 2 tane 3 tane çocuğumuz var. Eşimiz ev işlerinden sorumlu. Bizim hizmet sektörümüz. Birinin de eve para getirmesi lazım. Biz eve para getiren adamız.
Yani en temelde mühendisliğin keyfi bu. Yani bu ülkenin babası mühendisler. Dışarıdan parayı kim getiriyor? İçeride bir sürü iş var. Hepsi hizmet sektörünün işleri. Onu, o insan olmasa başka biri zaten yapar. Ama size düşen misyon, içinde bulunduğunuz toplumu, hatta içinde bulunduğunuz dünyayı belli bir çizginin üzerine doğru taşımaya çalışmak. Temel bir kere mesleğin tanımı çok keyifli. Yani mesleğin tanımı çok keyifli ama bunun yanında şunu da ben sizler gibi değerli meslektaşlarıma tavsiye ederim. Çok ağır ve teknik bir iş yapıyoruz. İnsanın saçını da döker, kafayı da yedirtir. Onu yapmamak için ikinci ve üçüncü uğraşlara ihtiyacımız var. Mühendislik okuyan arkadaşlarda genelde bu şey vardır. Bu yetkinlik olur. Yani yan tarafta şunu tavsiye edebilirim sadece. İşte ben belki belirtmekte de fayda var. Yaklaşık 20 yıldır semazenim. Yani bu hani beyaz kıyafetlerle dönüyorlar biliyorsunuz. O bana şu bakış açısını kazandırmıştır. Evet, sahip olduğum meslek son derece kıymetli. Ona sahip çıkmalıyım. Ama yanında yine bir sanatla, kültürel başka bir faaliyetle uğraşabilirim. İkinci bir kimlik sahibi olabilirim. İşte burada üretimle uğraşırken bir taraftan akademide akademisyen olarak görev alabilirim. Bunların hepsi keyifli şeyler, birbirini destekleyen şeyler. O zaman yaptığınız işin kıymetini biraz daha bir kademe daha anlamış oluyorsunuz. Yani çünkü siz olmazsanız, daha Türkçesini söyleyeyim, birçok şey de eksik kalıyor, kalacak. Onun için kesinlikle mühendislik tercih ederim. Branş tercihim belki değişebilir. Ama çevresinde artı eksi tartışılabilir ama çok kuvvetle muhtemel. Şu anda yaptığım işe benzer bir iş yapardım. Tabii bu soru hani sorulması doğru insan ben miyim bilmiyorum. Şundan dolayı ben hayatımdan çok memnunum. Hayatımdan çok memnun olabilmek için de çok uğraştım. Bunun için çok emek verdim. Hepimiz gibi. Ve işin sonunda kendi yaşamak istediğim hayatı yaşayan bir insanım arkadaşlar. Yani doktorayı bitirdim. Akademide iş fırsatı buldum. Bulunduğum kurumda yönetici olma şansım oldu. Ve bunların her biri 2004 mezunuyum lisanstan. 16 yıl içinde oldu. Yani Türkiye'nin en büyük beyaz eşya firmalarından birinde 10 yılı aşkın bir süre görev aldım. Yine Türkiye'nin en büyük üreticilerinden birinde 5 yıldır yönetici pozisyonunda çalışıyorum. Tabii ki ben memnunum. Çünkü yaptığım iş bana keyif veriyor. Bu arada şu da değil, onu da dipnot olarak söylemek lazım. Mesleki tanımınızın ne olduğu çok önemli değildir. Ya siz ne iş yapıyorsunuz o çok önemlidir. Yani sizin adınız makine mühendisi olabilir. Makine mühendisi olarak da bir yerde istihdam ediyor olabilirsiniz. Katkınız ne? Sisteme olan katkınız, sistemin size katkısı. Kazan kazan oluyor mu? Yani siz kendinizi geliştirirken sisteme de katkınız oluyor mu? Ya da tek taraflı bir gelişim var. Sen çok gelişiyorsun, şey az gelişiyor.
İş yerin. İş yerine çok katkın var, sana hiçbir katkısı yok. Bunların hepsi dengesiz hareketler. İkisini dengelediğin zaman, yani senin mesleki gelişiminle iş yerinin, ülkenin, insanlığın gelişimi arasında bazı paralellikler kurabildiğin anda çok daha keyifli bir hal almaya başlıyor. Haliyle ben hani kısaca çok memnunum yaptığım işten. Bir daha da olsa yine bu işi yapmak isterdim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.